Diye Ama o vagonları asla benimkiler kadar temiz tutamazsın.
Pufladı James. Evet tutarım diye çufladı Thomas. Bu adadaki en temiz vagonlar olacaklar. James Thomas'ın puflayarak gidişini izledi. Ertesi gün Thomas taş ocağına geldi. James'in vagonları çoktan yüklenmişti.
Ben taşlarımı çoktan aldım.
Diye övündü James.
Ve üstümde en ufak bir toz lekesi yok.
Bunu ben de yapabilirim diye söylendi Thomas. Ve Thomas yavaşça doldurucunun altına ilerledi ama tam taşların boşaltılacağı sırada Thomas'ın vagonları kıkırdadı ve sonra biraz daha ilerlediler. Hay aksi diye pufladı Thomas.
Ha!
Dedi James.
Vagonlar artık pek yeni görünmüyor.
Thomas çok kızmıştı. Thomas kömür madenine pufladı. Bu sefer düzgün davranın diye çıkıştı Thomas vagonlarına. Temiz kalmanızı istiyorum. Madene geldiğinde Thomas dikkatle geri geri gitti ve doldurucunun altına girdi. Ama vagonlar gülüştü ve yine ilerlediler. Artık Thomas ve vagonları eskisinden de pisti. Sonra Thomas yıkanmak üzere alana geldiğinde James de oradaydı.
Gördün mü? En temiz vagonlar bende. Seninkileri temizlemekse saatler sürecek.
Diye güldü James. Thomas yine çok kızmıştı. Ertesi sabah Thomas servis alanına geldiğinde aklına bir fikir geldi. Kömür almak için eski vagonlarımı kullanırsam, diye pufladı, yeni vagonlarım temiz ve yeni görünür. Ve Thomas eski vagonlarını almaya gitti. Kömür madenine gidip kömür aldı. Sonra kasabayı boydan boya geçti. Ha! Diye güldü Thomas. Bu vagonları istediğim gibi kirletebilir ve kömürü limana zamanında götürebilirim. Ama sonra bir sorun çıktı. Paslanmış bağlantı kopuverdi. Thomas'ın vagonları kendi başlarına gitmeye başladılar. Olamaz, şimdi ne yapacağım diye bağırdı Thomas. Thomas frenleri asıldı ama fazla erken durmuştu. Vagonlar Thomas'a arkadan çarptılar ve bütün kömür rayların üzerine saçıldı. Thomas mahsur kalmıştı.